Bu topraklar bir Kafkas devleti olan Azerbaycan. Bu topraklar ise Uzak Doğu Asya topraklarında yer alan Güney Kore. İki devleti yer değiştirmek için megadronlardan birini Güney Kore'ye gönderip toprakları yerinden çıkarıyoruz. Ardından diğer megadron ile Azerbaycan'ı yerinden kaldırıp Uzak Doğu yolculuğunu başlatıyoruz. Bu sırada Güney Kore'yi boş kalan bu bölgeye yerleştiriyoruz. Aynı şekilde Azerbaycan'ı da yerine yerleştiriyoruz. Öncelikle bu konuma gelen Azerbaycan'ın iklimi, kışın karalardan esen soğuk rüzgarların, yazın ise Pasifik'ten esen sıcak ve nemli muson rüzgarlarının etkisinde olurdu. Bu muson rüzgarları sayesinde bitki örtüsü arasında tropikal bitkiler de yer alırdı. Ayrıca pirinç üretimi artış gösterirdi. Fakat üzümüyle ünlü olan Gence'de ya da incir ve zeytin üretimi olan Abşeron'da iklimden dolayı artık bu ürünler yetişmezdi. Nahçıvan artık ada olurdu ve buranın geçim kaynağı balıkçılık olurdu. Güney Kore'nin en uzun nehri olan Nakdong çevresinde taze meyve sebzeler ekilir, ünlü Kore yemeği olan kimchi'nin ana malzemesi olan lahana ise Chungbuk bölgesinde yetişirdi. Böylece tarımda %70 oranında kendi kendine yetebilen bir ülke olurdu. Ayrıca ülkenin en büyük plajı olan Haeundae plajıyla Güney Kore'nin yaz başkenti olarak bilinen, aynı zamanda İstanbul'un kardeş şehri olarak seçilen Busan'da Hazar petrolleri de çıkarılmaya başlanırdı. Zaten bilimde ve teknolojide ileri seviyede olan Busan petrolle birlikte ticaretin merkezi haline gelirdi. Busan, Tiflis, Ceyhan boru hattı açılırdı. Ancak Azerbaycan'da petrol çıkarılamadığı için yıllık ihracatı 19 milyar dolardan 4 milyar dolara kadar düşerdi. Bu da petrolün Azerbaycan ekonomisinde ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ek olarak Lerik ve Astara şehirleri gemilerin sık sık uğradığı önemli limanlar haline gelirlerdi. Japonların en yüksek dağı olan Fuji Dağı'ndan bile yüksekte olan 4466 metre yükseltili Bazardüzü Dağı, Japon turistlerin bir hayli ilgisini çeker ve turizm alanında Azerbaycan'ı kalkındırırdı. 1950'de patlak veren Kore Savaşı'nda Türkiye'nin 5090 askerini Güney Kore'ye yardıma göndermesinden bu yana iki ülke kardeş olmuştu. Bu sebeple iki devlet arasında ticaret bir hayli tavan yapar, Türkiye teknoloji konusunda Güney Kore'den yardım alırdı. Kimchi, gimbap gibi yemekleri Türkiye'de artık sıklıkla görürdük. Ayrıca K-pop yıldızlarından olan BTS grubu Türkiye'den her yıl 111 milyon görüntüleme alıyor. Türkiye'de bir hayli fazla olan BTS armiler grubun Seul'de düzenlediği konserlere uçakla bir saatte ulaşabilirdi ve BTS 3 ayda bir Türkiye'de konser düzenlerdi. Azerbaycan Asya'ya geldi de artık barış içinde yaşayacak diye düşünmeyin. Çünkü Ermenistan'dan çok daha güçlü bir devlet olan Kuzey Kore ile savaşmak zorunda kalırdı. Ayrıca Kuzey Kore'nin nükleer silahları olduğunu ve Rusya'dan da destek aldığını unutmayın. Bu sebeple Amerika Birleşik Devletleri Asya'da güç kaybetmemek için Azerbaycan'a her türlü yardımı yapardı. Bu yardımlar neticesinde Azerbaycan adeta şaha kalkıp dünyanın sayılı ekonomileri arasında yerini alırdı. Aksine Güney Kore burada barış içinde yaşardı. Toprak genişletme hayali olan Ermenistan, tekvando ustalarının ülkesi olan Güney Kore'ye yan gözle bile bakamazdı. Çünkü Güney Kore'nin askeri gücü Türkiye'den bile fazla. Dünya sıralamasında 6. sırada yer alıyor.
Ek olarak Jeju Adası'nda bulunan Hallasan Dağı 2744 metre yüksekliğiyle Güney Kore'nin en yüksek dağı. Güney Kore bu dağın tepesine kuracağı bir askeri üsle birlikte Orta Doğu'da olup biteni izleyebilirdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.